Yakışıklı olsun. Tamam mı? Hazır ol. Eyvallah, Allah razı olsun. Ne yapıyorsun? Allah razı olsun. Eyvallah, Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol. Hayırlı günleriniz olsun. Nasılsın ne var ne yok? Sağ ol. Abi nasılsın? Sağ ol. Hoş geldin. Gamze. İçeri gel. İçeri gel alkışla.
Sultangazi Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Dökül aramızda. Hoş geldiniz diyoruz Sayın Başkanım.
Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Hayırlı günleriniz olsun. Sağ olun. Hayırlı günleriniz olsun. Siz hoş geldiniz. Ne haber? İyi misin? Maşallah. Hadi bakalım. Nasılsınız? Sağ olun. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günleriniz olsun. Merhaba. Gel böyle gelin. Sağ ol. Sen nasılsın? Ben iyiyim abi. Çok seni gördüm, iyi oldum abi. Eyvallah. Eyvallah.
Tamam başkanım, şöyle Nasılsın abla? Nurdan abla gel. Gel gel bizim yanımızda dursa bizim kadın kolları başkanımız olarak emeğin.
Geleceğim mi Kemal abi? Sen geçecek misin böyle?
Yeniden hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Çıkmış olduğunuz bu kutlu yolda yeniden sizlere başarılar diyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kıymetli başkanım ve yönetimi, siz değerli misafirlerimiz hepiniz hoş geldiniz. Siz değerli bayanlar hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu kadar benden.
Evet, değerli başkanım, kıymetli misafirler hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben de sizin akrabanız, yakın köylünüzüm. Ee, başkanımla beraber bu dönemde de e, yeni bir seçim sürecine girdik. İnşallah, inşallah yeni arkadaşlarımız da katılım olacak. Sultangazi'ye yaptığımız hizmetleri biliyorsunuz. Saymamıza gerek yok. Bir, birçoğunu zaten anlatıyorduk. Bilmedikleriniz de varsa daha sonrasında yine böyle bir birlik ve beraberliğimiz içerisinde sizlere anlatacağız ve yapacaklarımızı da söylemek zorunda kalacağız tabii ki. Bu arada başkanımıza desteğimizi hepinizden bekliyoruz. Biz Ardahanlılar olarak, özellikle Göleliler olarak, burada Ardahanlı denince ağırlık Göle ve Çıldır'da ağırlık Göleli. Hepsi birebir tanıdığımız insanlar. Başkanımızın da onlarla ilgi, alakası ve irtibatı olduğunu Talip kardeşim, Ardahanlılar Derneği'nin yöneticisi yine Baran ve Ensar kardeşim de aynı şekilde destek oluyorlar. Hem Ardahanlıları şereflendiriyoruz hem de desteğinizi, desteğinizin var olduğunu biliyoruz ama kolu komşudan da destek Almanızı, bize destek olmanızı istiyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Kıymetli başkanım, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Başkanım, e, tekrardan hayırlı uğurlu olsun. İkinci dönem e, başkan adayımızsınız diye sizden memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Ama söylemeden e, yapamayacağım. Benim evimin arkasına İsmet Paşa'da bir park yapıldı. E, önce tereddütlerim oldu.
Hangi park?
Hayroğlu Parkı.
Hayırlıoğlu'nun neyinden tereddüt duydun ya?
Önceki önceki e, vaziyetlerden sonra parkımız yapıldı. Ee, çok memnun kaldık bu durumda. Çünkü bekçilerimiz var, nöbetçiler var. Ailemizle, çoluk çocuğumuzla rahatlıkla çıkıp e, istirahatimizi yapabiliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun tekrardan. Başarılar dilerim.
Sayın Başkanım, derneğimize sizi ağırlamaktan onur duyarız. Sizi burada görmekten, evet ben de Kadınlar Kolu Başkanı olarak bütün kadınlarımıza ve hepsi senin arkandayız. Ee, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
AK Parti Sultangazi Belediye Meclis Üyemiz, kardeşimiz, aday adayı Baran kardeşimize mikrofonu veriyorum. Alkışlarınızı.
Hocam maşallah. Senin nefesin bayağı kuvvetli hocam.
Ben, ben damatlar oluyorum başkanım bu yüzden öyle. Evet, kıymetli belediye başkanım, kıymetli meclis üyemiz, kıymetli dernek başkanımız, aramızda eee, çok değerli köy dernek başkanlarımız var. Eee, kıymetli köylerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz başkanımıza sonsuz desteklerinizi gösterdiğiniz için bir kez daha sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Belediye başkanımızın bizim için e, özelliği şu: iki bin on yedi yılında biz derneğimizi buraya taşıdığımız dönemde iki bin on yedi yılında e, Sayın Abdurrahman Başkanımız buraya ilçe başkanı olarak gelmişti. İlçe başkanı olduğunda ilk ziyaretlerinden birisi de bizim Çakıldere Köyü Derneğimiz olmuştu. Başkanımız son iki bin on dokuz seçimlerinde Sayın Cumhurbaşkanımızın tebliğiyle birlikte Sultan Gazi'mize aday gösterilmişti. Sultan Gazi onu çok sevdi. O da Sultan Gazi için bir söz vermişti. Sultan Gazi'mizi diğer ilçelerin içerisinde örnek bir ilçe, her alanda örnek bir ilçe yapacağına söz vermişti. Bugün görüyoruz ki zaman o kadar kısa, beş yıl içerisinde belediye başkanımızın Sultan Gazi'mize katmış olduğu değerler oldukça oldukça çok çok fazla. Yılmadan çalıştı. Eşi Tuğba Hanım kadınlarımız için birçok alanda elinden geldiği kadar faaliyet gösterdi. Evet, kadın baş-, kolları başkanımız bizzat biliyor. Kendisine de herhalde onun da programları çok yoğun. Ona da buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Kadınlarımız için birçok projelere imza attı.
beş yıl kısa bir süreydi, bitti. Şimdi ise iki bin yirmi dört otuz bir Mart seçimlerinde Sayın Cumhurbaşkanımızın tebliğiyle İstanbul için Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Murat Kurum gelecek. Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle. İstanbul muradına erecek diyoruz ama Sultan Gazi için de diyoruz ki yerinde dursun diyoruz. Yeniden dursun diyoruz. İnşallah başkanımız bir beş yıl daha bizim kahrımızı çekecek inşallah. Başkanımızın azmi gözetmeksizin e, hepimizin nazarında çok çok farklı. Başarılı bir ekiple ilçemize çok çok değer kattı. Görev istenmez, görev verilir. Biz her zaman hem ilçe binamızda hem belediyemizde elimizden geldiği kadar hiçbir görevsi e, gözetmeksizin elimizden gelen her şeyi yapmaya gayret gösterdik. Bundan sonraki süreci de göstereceğiz inşallah. Bu dönemde belediye meclisine aday adaylığımızı koyduk. Başkanımız uygun görürse her alanda hiç fark etmiyor. Ne görev verirse versin. Biz hazırız başkanım. Size de çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri kırmadınız. Biz soğuk memleketin sıcak insanlarıyız başkanım. Ardahan Göre Çakıldere köyü. Ee, aslında biz ev sahibi değiliz. Siz ev sahibisiniz. Evinize hoş geldiniz diyorum başkanım. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Öyle bir konuşma yaptı ki yani hem ev sahibi hem belediyenin bütün etkinliklerini tanıttı. Ben de e, tüm Orekilise halkının bu örgütlü ve toplumsal değerlere önem veren halkımıza e, bu günü yarattıkları için öncelikle teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli bir faaliyet gösteriyorlar. Sayın Başkanım, sizi zaten derneğimizin ve Ardahanlar olarak sizi bir fahri üyemiz, bir abileri, kardeşleri olarak görüyoruz. Ardahanlar politik ve örgütlü bir halk. Sultan Gazi'de de bu örgütlü ve bu politik yönünü e, geliştirmekteler. E, Kemal Başkanım zaten Ardahanları her yerde temsil ediyor. Ama Ardahanlar o kadar çoğaldı ki artık bir tane yetmiyor başkanım. <laughs> yani, yani şöyle e, başkanımızı ve Sultan Gazi'yi daha çok e, tanıtabilecek yetkilere ve e, şeylere sahip olurlarsa daha da güzel olacak. Ben e, tekrar da e, bir Orekilse'nin e, üyesi olarak da bir Ardahan'ım ama yine bu derneğin de üyesiyim. E, tekrar e, aramıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Yolunuz açık olsun. E, samimiyetinizi biliyoruz. Sevgiyle, saygıyla bu Sultan Gazi'ye yeni işler yapacağınıza inanıyorum. İnşallah şöyle ekip olarak sizi seçimlere kutlamaya geliriz. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Başkanım benim de e, Baran Başkan'dan önce iki yıl bir başkanlığım söz konusuydu. E, piknik organizasyonumuzda, ben şimdi burada, halkımız da burada. Bize her türlü desteği verdiniz. Hiçbir şey esirgemediniz. Ben bunu bir, burada halkla beraber olduğumuz için de bir teşekkür etmek istiyorum size ayrıca. Çok teşekkür ediyorum halkım adına. Çok sağ olun, var olun.
Evet, ben sözlerin başında kıymetli Çakıldere Köyü Derneği'ne gönülden teşekkür ediyorum. Bizi, bizi bugün burada aynı bölgenin insanları, yüreği aynı dava için atan, gönlü aynı yolda olan insanları bir araya getirdiğiniz için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Hizmeti geçenlere, emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Çünkü biz bir arada olduğumuz müddetçe, birliğimizi, beraberliğimizi gösterebildiğimiz müddetçe bunun bir güç olduğunu bilin. Çok ciddi bir güçtür bu. Bizler aynı bölgenin insanlarıyız. Memleket sevdalısı insanlarız, insanlarız. Vatanımıza, milletimize, devletimize, bayrağımıza bağlı insanlarız. Biz bu vatan için şehit olmuş coğrafyaların insanlarıyız. Dolayısıyla biz bu gücümüzü, birliğimizi, beraberliğimizi her sahada göstermeliyiz. Her zaman göstermeliyiz. Her yerde göstermeliyiz. Bize bakanlar bizim bir olduğumuzu görmeli. Bize bakanlar bizim iri olduğumuzu, diri olduğumuzu, bu memleketin sevdalısı olduğumuzu görmeli, bilmeli ve buna göre davranmalı. Biz biliyoruz ki bizler bu vatana hizmet etmek için buralardayız. Seçimler elbette bir vesile olabilir. Bu emaneti alıp götürmek için bir vesile olabilir. Ama biz seçimler olsa da olmasa da her an ve her yerde, her zamanda vatan için, millet için, devlet için çalışan insanlarız. Gayret içerisinde çalışıyoruz. Bize bir emanet verildiğinde bu emaneti hakkıyla taşımak için gayret ediyoruz. Ve hakkıyla taşırken de ekip arkadaşlarımıza çok inanıyoruz, güveniyoruz. Ve sadece ekip arkadaşlarımız değil elbette. Dışarıdan bakıldığı zaman sadece belirli bir grup görünebilir. Ama bizim en büyük gücümüz sizlersiniz. En büyük gücümüz bize gönülle yaklaşan, bize gönüllü olarak destek veren, her alanda, her yerde gönlüyle destek veren insanlar sizlersiniz. Ben tekrar sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Desteğiniz için, gayretiniz için, çalışmalarınız için gönülden teşekkür ediyorum. Yol yürümenin karşılığı gönülle bir arada olabilmektir. Sevgiyle bir arada bulunabilmektir. Bir masaya oturduğunuzda, bir yemek yediğinizde o yemek masasında oturabilmek, muhabbeti paylaşabilmektir. Yol yürümek böyle bir şeydir. Yol yürümek yoksa şöyle bir otuz kişilik meclis üyesi arasında bulunabilmekten ibaret değildir. Sevmek böyle bir şeydir ve birlikte yol yürüyebilmek böyle bir şeydir. Rabbim nasip ederse elbette Baran kardeşimizle de yürürüz.
İnşallah olacak başkanım. Biz onu seviyoruz.
Ama şunu, şunu söyleyeyim ki olsa da olmasa da herhangi bir arkadaşımız, bakın Umut kardeşim burada, Kemal abi burada, birçok arkadaşımız, dostumuz burada siyaset içerisinde. Siyaset sadece tanımlı görevlerle ibaret değildir. Tanımlı görevlerden ibaret değildir. Asıl olan birbirimize sevgiyle bağlı kalabilmektir. Asıl olan birbirimizin gönlünde yer edinebilmektir. Bizim gönlümüzde Ardahanlılar yer edindi. Her zaman vardı. Bundan sonra da var olacaklar. Bundan sonra da var olacaklar. Ama inşallah fiili olarak da birbirimizle yol yürümeye devam edeceğiz. Ben aday olan bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Yollar açık olsun, bahtları açık olsun. Şimdi Murat Bey'le görüştüm ben. Üç gün önce bir görüşme yaptık. Bir, ilk beş yıl içerisinde Vezneciler'den gelen ve Habiplere kadar giden, oradan da İstanbul Havalimanı'na kadar gidecek olan metro hattımız başlayacak. beş sene içerisinde Allah'ın izniyle Sultangazi'de artık metro olacak. Bunun, bunun sözünü aldık. Bunun sözünü aldık. Zor iş değil zaten arkadaşlar. Emin olun zor iş değil. beş sene önce başlamış olsaydı esasında bugün bunu konuşmamış olurduk. Bitmiş olurdu. Çünkü proje var, hazır. İstasyonun nerede olduğu belli. Bakın bir tanesi hemen Sanko'nun orada. Devamı hemen belediyemizin yanında. Devamı Cebeci'nin sonunda. Devamı Habiblerin girişinde okullar bölgesinde. Bir tanesi de Habiblerin çıkışında olmak üzere beş tane istasyonu var. Her şey hazır. Yapmamız gereken şey ne? Büyükşehir'in hemen ihaleye çıkıp yapın demesiydi. Ama ne yazık ki bu olmadı. İnşallah yeni dönemde sözünü aldık. Bu metro hattı Sultangazi'ye gelecek.
Getirirsin abi. Sen getirirsin.
Bizim için, bizim için önemli olan Edirne asfaltındaki tramvayımız var. O tramvay şehri ikiye bölen bir tramvay haline gelmiş. Sağı ve solu bölen bir tramvay haline gelmiş. Biz Murat Bey dedik ki bu tramvayın yer altına alınmasını istiyoruz. Çünkü iki tarafı bölüyor. Mahalleleri birbirinden ayırıyor. Dolayısıyla bu konuda da söz aldık. İnşallah beş yıl içerisinde tramvayın da yer altına alındığını inşallah göreceğiz. O da bizim açımızdan önemli. Ama Bismillah dediğinde bu işler bitmez. Onun için dedik ki bu tramvay meselesini önce basit bir şekilde çözelim. O tramvayın kenarında bulunan o korkulukları, beton bariyerleri kaldırın dedik. En azından yürüyebilelim, geçiş yapabilelim. İnsanlar bir mahalleden diğer mahalleye geçiş yapabilsin. Evet. Yer altına alınma meselesi zaman alacak. O zaman içerisinde mahalleleri buluşturalım. Değil mi? Biz insanları buluşturmaya çalışıyoruz. Kalpleri, gönülleri buluşturmaya çalışırken mahalleler fiziki olarak ayrılmış. Dolayısıyla o fiziki ayrılıkları da ortadan kaldırmalıyız. Yapılacak ilk iş çok hızlı bir şekilde o bariyerlerin ortadan kaldırılması, demir parmaklıkların ortadan kaldırılması ve mahallelerin tekrar birleştirilmesi olacak. Bunun da sözünü almış olduk. Buradan da ben size iletmiş olayım. Bütün bu işlerin yapılması için de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Murat Kurum'a ihtiyacımız var.
Tekrar, tekrar hem dernek başkanımıza, Baran kardeşime, bu organizasyonu gerçekleştiren abilerimize, ablalarımıza, kıymetli kadın kolları başkanımıza ve bugün burada bizleri yalnız bırakmayan kıymetli hemşehrilerime, komşularıma, hanımefendilere gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. İyi ki varsınız diyorum. Neden?
Gerçekten bizi ziyadesiyle mutlu etmiştir. Başarılar diliyoruz. Başarılısınız biliyoruz. Bundan sonra başarılarınızın da devamını diliyoruz. Şimdi bizim kaz yedireceğiz.
Kaz yemeye devam yani.
Kaz, kaz işi bizde. Şimdi bizim değerimiz sizinle. Kemal abi seviyoruz. Abimiz çok kıymetliniz. Kendisine başarılar diliyoruz. Belediyemize de katma değer olduğunu biliyoruz. Fakat biz Haluk Başkanımın da ifade ettiği gibi artık iki tane istiyoruz. Baran Başkanımızı genç, dinamik, başarılı bir iş insanı kardeşimizi de sizinle birlikte e, görmek istiyoruz. Size, ekibinize başarılar diliyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Görüşleriniz neyse mikrofonu gezdirelim. Sorunu sormak isteyen varsa başkanımıza sorabilir. Diğer mikrofonları da başkanım siz buradan cevap verirsiniz. Buyurun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Çocuklar iyi bakın. Allah'a emanet olun.